Merhaba. Database yaklaşımı ile, Database First yaklaşımı ile veritabanı oluşturup projemizle bağlantısını sağlamıştık. E, sonrasında yine Entity Framework'ün Codefirst ile, yani var olan bir database'den Codefirst'e uygun e, class'lar oluşturma ve bağlantı sağlama yöntemini de deneyip test etmiştik. Bunun sonucunda iki yöntemi gördük. Bizim için sonuncu olan yöntem ve projemizde e, asıl olarak kullanacağımız yöntem olan Codefirst yöntemini Codefirst yöntemine başlayalım. Bunun için öncelikle önceki derslerimizde oluşturmuş olduğumuz model klasörü altında oluşturmuş olduğumuz class'ları tamamını temizliyorum. Model klasörüm boş hale geliyor. Web config dosyam içerisindeki e, buradaki connection string düğümü altındaki, hatta şöyle yapalım. Shift ile connection string kısmı kalsın. Düğüm altındaki bu alanı da siliyorum. Yani veritabanı tarafındaki bu alanı da siliyorum. Connection string kalsın. Bize yardımcı olacak yine. Şimdi model klasörümde biraz daha düzenli olması açısından bir klasör ekliyorum. İlk klasörümün ismi modellerimi tutacak olan model olsun. İkinci klasörümün ismi de context dosyam. Yani veritabanıyla modellerim arasındaki bağlantıyı sağlayacak olan data context dosyamın tutulacağı dosya olsun. Model klasörüne sağ tıklayıp add class diyorum. İlk olarak biz veri tabanımızda, şu an veri tabanımızı silmedik ama şöyle database diyagram tarafına bir geçersek veri tabanımızda neyi oluşturmuştuk? Admin tablomuzu, daha sonrasında hakkımızda kimlik, hizmet, iletişim, sonrasında da kategori ve blog tablosunu oluşturmuştuk. İlk olarak admin tablomuzu oluşturacağımız admin class'ımızı ekliyoruz. Public class admin olarak geldi bize. Biz burada şimdi veri tabanındaki alanlarımızı oluşturacağız. Burada yine e, buradaki alana dikkat edersek e, admin I D, e-posta, şifre ve yetki olarak karşımıza geliyor. Şu şekilde baktığımızda alanlarımızı oluşturmak için buraya prop yazıyoruz. Yani bir property oluşturacağız. İki defa tab tab yapıyoruz. Bu şekilde bizim için hani elle public integer my property get set alanlarını oluşturmamamız için bu şekilde yapıyoruz. İlk alanımızın ismi neydi? Admin I D alanımız. Daha sonrasında prop, bu integer bir alandı tabii ki. Alanımız string değer içeriyorsa e-posta alanımız ki öyle string olarak geçiyordu. Üçüncü alanımız yine prop, e-posta alanımız yine string Şifre alanımız olacaktı. Yine prop tab tab, burada bir de yine string olarak, şu anda string olarak tutuyoruz. Değiştirebiliriz. Problem değil. Yetki alanımız olacaktı. Şimdi birinci tablomuz tamam. Tablomuz tamam ama biz buradaki veri tabanında ne demiştik? Ee, admin tablomuzda. Admin I D primary key olsun. Bir bir artsın şeklinde ibade, ibare vermiştik. Ee, işte e-posta alanı şöyle genişletelim. Table view kısmından standart diyelim. elli karakter olsun uzunluğu. Şifre alanı yine elli karakter, yetki alanı da elli karakter olsun demiştik. Bunları yapabilmemiz için bir de tablomuzun ismini vermemiz için buraya property'ler eklememiz gerekiyor. Köşeli parantezler içerisinde table property'si ile table tanımadığı için kontrol nokta ya da şu şekilde üzerine geldiğimizde şu lamba işaretine tıklayıp using system component model nokta data annotations nokta schema, bu isim uzayını buraya ekliyoruz. Tablomuzun ismi veri tabanında ne olsun diyoruz biz? Admin olsun diyoruz. Bunu vermesek bile veri tabanı tarafına class ismiyle geçireceği için bunu getirecektir. Şimdi ikinci olarak admin I D'miz bizim primary key olacağı için burada key anahtar kelimesini vereceğiz. Yine kontrol nokta ya da lamba işaretine tıklayıp key anahtar kelimesini data annotations component model altındaki data annotations kütüphanesini yukarıya isim uzayını eklemek istiyoruz. Admin I D'miz bu olacak. Peki e-posta için yine aynı şekilde farklı ne verebiliriz? Ne demiştik? elli karakter uzunluğunda ve zorunlu olmasını isteyecektik, değil mi? Required diyoruz. Zorunlu olsun. Virgül. Burada string length özelliğine gelip ne diyor? Maximum length integer olarak elli verelim. Virgül error message kısmına error message eşittir. Ne diyelim? elli karakter olmalıdır. Bu şekilde zorunlu olduğunu ve elli karakter olması gerektiğini belirtiyoruz. Yine aynı şekilde bu özellikleri tanımlamak istediğimiz alanın üst kısmına geçip property'mize bunu belirtiyoruz. Ne diyoruz? Yine required, şifre zorunludur. String length var. Burada hani karakter uzunluğu, max length var aynı şekilde. Biz yine string length kısmını kullanalım. Ne diyecektik burada? Yine elli karakter olabilir ve error mesajında elli karakter olmalıdır diyoruz. Şifre için bu, yetki alanı için herhangi bir şey yapmış olmuyoruz. Şimdi bu class'ımız bu şekilde kalsın. İkinci olarak burada eklememiz gereken class neydi? Hakkımızda class'ı. Hakkımızda I D ve açıklama kısmı var. Yine model klasörümüze sağ tıklıyoruz. Add diyoruz. Class diyoruz. Hakkımızda class'ını ekliyoruz. Aynı şekilde burada da yine aynı şekilde table ismimize table deyip kontrol tuşuyla birlikte nokta tuşuna basıyoruz ve isim uzayımıza ekliyoruz. Hakkı hakkımızda diyoruz. Alanlarımız neydi? Prop, tab tab, integer, hakkımızda I D. End tuşuyla sona geçip enter'la aşağı geçiyorum. Yine prop string diyorum. Açıklama alanıydı. Yine burada biz vermesek de Entity Framework I D ibaresini gördüğü için bunu primary key olarak işaretleyecektir. Ama biz yine de burada key anahtar sözcüğümüzle bunun bir primary key olduğunu belirtelim. Açıklama kısmımıza da yine aynı şekilde required olduğunu belirtelim. Virgül deyip string length kısmına bu şekilde baktığımızda açıklama kısmına beş yüz karakter diyebilir miyiz? Ya da herhangi bir karakter kısıtlaması getirmeyelim. Bu şekilde sadece zorunlu olduğunu belirtelim. Bunu kaydedelim. Sadece boş geçilemez olduğunu belirtmiş oluyoruz burada. Bir de ee, şöyle bir özellik var. Bunun yanında display kısmında herhangi bir işlem yapabilirdik ama şu şekilde olması gerekiyor. İkinci bir özellik vermek için display display name özelliği olması gerekiyor. Kontrol edeyim ben. Yanlış yazdığım için gelmiyor. Display name özelliği olması gerekiyor. Kontrol nokta dediğimde using system nokta component model altında geçiyor. Bu da uygulama ile e, hani bu veritabanı oluşturulurken ya da biz uygulamamızda kullanırken açıklama alanı açıklama şeklinde gözüksün. Hakkımızda açıklama şeklinde gözüksün diye bu şekilde display name özelliğini de kullanabiliriz. Şimdi hakkımızda tablomuz da tamam. Hakkımızda tablosundan sonra başka hangi tabloyu yapmıştık? Kimlik ve hizmet tablosu olabilir.
Yine sağ tıklayıp Add class diyoruz. Kimlik tablosunu oluşturalım. Yine table özelliğine isim uzayımızı ekledikten sonra kimlik adında veri tabanımızda oluşsun diyoruz. Burada public anahtar kelimesi erişim belirleyici önemli. Çünkü public olması gerekiyor bu işlemlerin. Yine prop, prop integer kimlik I D olarak oluşturuyorum. Kimlik tablomuzda farklı neler vardı, onlara bir bakalım. Title, keywords, description, logo U R L ve ünvan diyorum. Prop string title. Bu S E O ve diğer işlemler açısından. Public string keywords. Prop string description. Yine string logo U R L olması gerekiyor. Yine prop string ünvan olması gerekiyor. Şimdi kimlik I D yine aynı şekilde bir key olduğunu belirtiyoruz. Title için required olduğunu ve string length olarak maksimum olarak maksimum olarak ne alması gerekiyor? Burada elli karakter demeyelim. Title için yüz karakter diyelim. Farklı bir işe vermiş olabiliriz diğer veri tabanını oluştururken ama burada yüz karakter olarak belirledik. yüz karakter olmalıdır diyelim. Buradaki açıklamaları daha kullanıcı dostu olarak siz çevirebilirsiniz. Yine bunu kopyalayıp hatta şunu da yapabiliriz yine. Display display name kısmını component modeli ekleyip site başlık diyelim. Bu ikisini kopyalayıp hemen keyword içinde yapalım. Site başlık kısmını anahtar kelimeler olarak düzenleyelim. yüz karakter olmalıdır kısmını tabi bu fazla da olabilir. yüz, iki yüz diyelim buna. iki yüz. Yine aynı şekilde iki yüz karakter olabilir diyelim. Bunlar tabi S E O açısından hani ne olması gerekiyorsa onu yapabilirsiniz. Site açıklama diyebiliriz. yüz karakter yerine işte üç yüz karakter diyebiliriz. üç yüz karakterlik bir açıklama olabilir. Yine dediğim gibi ne olması gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz. Burada sadece e, herhangi bir kısıtlama getirmeyelim ama gerçi logo U R L içinde iki yüz elli herhangi bu açıklama yani zorunlu olsun mu zorunlu da olmasın. Sadece display name kısmında Şöyle yapalım. Display name kısmında site logo diyelim. Ünvan kısmına da yine aynı şekilde display name kısmına gelip ünvan kısmına da site ünvan diyelim. Evet, şu anda üç tablomuzu oluşturduk. Kimlik hakkımızda admin tablomuzu oluşturduk. Devamında iletişim tablomuz bulunuyor. İletişim tablomuzu da oluşturalım. Onun sonrasında da e, diğer blog ve kategori tablomuza farklı bir durumlar mevcut olduğu için onu sonraya bırakalım. Burada iletişim tablomuzu da oluşturalım. Yine aynı şekilde table diyerek isim uzayımızı ekleyelim ve iletişim olarak veri tabanına eklenmesini isteyelim. Prop iletişim I D diyelim. Düzeltiyorum. Integer iletişim I D diyorum. Integer olarak prop string. Burada iletişim tablomuzda ne kullanmıştık? Adres, telefon, fax, WhatsApp olarak geçiyor. Hemen adres. Bunu kopyalıyorum. Telefon, fax, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram olarak geçiyorum. Telefon, fax, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram profillerini alacağımız kısım oluyor. Yine iletişim I D için key anahtar kelimesini ekliyorum. Adres için yani zorunluluk belirtmemize gerek yok aslında. Zorunlu olmasına gerek yok. Zaten tek bir yerde olacağı için sadece belki açıklama kısmına şunu yazabiliriz. String length kısmına adres iki yüz elli karakter olabilir diyelim ve error mesajı olarak iki yüz elli karakter olmalıdır diyebiliriz. Yine aynı şekilde buradakiler için de, e, bir işlem yapmamız gerekir mi bilmiyorum ama şu anda hepsi için bu şekilde bir data annotations verebiliriz. Ayrıca, e, telefon, WhatsApp, Facebook bunlar için bir display name özelliği vermemize gerek yok. Bu şekilde kalabilirler. E, kaydedelim. Bu şekilde kalsın. Bir sonraki videoda zaten blog, post ve, e, kategori tablomuzun oluşmasını inceleyeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.